Merhaba sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere LYOTRADE borsasından bahsetmek istiyorum. LYOTRADE borsası, biz buraya kayıt yaptığımızda beş tane lyo token ve biz buraya referans getirdiğimizde iki tane lyo token alacağız. Şu anki beş tane lyo tokenin değeri dört virgül altı dolar. Yani ortalama doksan beş yüz T L'lik bir kazanç elde edeceğiz. Ondan sonra biz buraya nasıl kayıt yapacağız? Biz buraya nasıl para yatır-, para yatıracağız? Ve ödülü nasıl alacağız? Bundan bahsedeceğim. Şimdi hazırsanız hep beraber etkinliğimize geçelim. Öncelikle size verdiğim linkten uygulamayı indirip buraya geliyorsunuz. Ardından şurada görmüş olduğunuz kişi simgesine basıyorsunuz ve şu login kısmına basıyorsunuz. Ardından aşağıda sign up kısmı var arkadaşlar. Oraya basıyorsunuz şu şekilde. Şuraya mail, şifre, şifre tekrar giriyorsunuz. Invitation code yazan yere de şu şekilde referans kodunu yazıyorsunuz. Referans kodunu bu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Benden veya başkasından kayıt olursanız muhakkak ki şurayı doldurun. Aksi takdirde ödül alamazsınız. Ardından şuradaki kutucuğu işaretleyip sign up diyorsunuz ve sizin mail hesabınıza beş haneli kod gidiyor. beş haneli kodunuzu girdikten sonra sizi hesabınıza yönlendiriyor. Uygulamaya girdikten sonra arkadaşlar gene kişi simgesine basıyorsunuz. Ardından şurada K Y C var. K Y C'nin üzerine basıyorsunuz ve şu kısma isim soy isim, ardından kimlik ön yüz, kimlik arka yüz ve selfie fotoğrafınızı gönderiyorsunuz ve hesabınız iki dakika içinde onaylanıyor. K Y C iki yapmanıza gerek yok. K Y C bir yeterli. Ardından şu şekilde aşağıda bakın Assets kısmına geliyorsunuz. Ardından şurada deposit var. Buranın üzerine basıyorsunuz. Şuradan save adresi deyip adresinizi oluşturuyorsunuz. Arkadaşlar affedersiniz, şurada L T C'yi seçiyorsunuz başta. Şöyle L T C diyelim. Save adres deyin. Ardından adresinizi kopyalayın. Ve hangi borsayı kullanıyorsanız oraya gelin. Şu şekilde benim yaptığım gibi yirmi altı dolarlık hatta yirmi yedi dolarlık bir L T C alın. Ardından şu kısma gelin, withdraw deyip şu şekilde adresinizi yapıştırın. Ve L T C'nizi çekin. Ben para çekip talebini verdim arkadaşlar. Muhakkak ki adresinizi kontrol edin. Çünkü adresinizde bir harf dahi eksik veya fazlaysa sizin paranız tabiri caizse uzay boşluğunda yuvarlanır. Yani kimse erişemez artık o paraya. Bu yüzden adreslerinizi kontrol edin. Para yatmasını bekleyeceğim. Ardından tekrardan videoma devam edeceğim. Arkadaşlar ben çekim talebini verdim. Bakın şu şekilde. L T C çekimleri yarım saat, bazen bir saate kadar sürebiliyor. Çünkü L T C'nin ağ yapısı çok yavaş. Bitcoin de aynı şekilde. Bunun dışında arkadaşım biri paylaşmış multi hesap açmayın diye. Evet, multi hesap açmayın. Aynı adresten para göndermeyin. Aynı adrese de para çekmeyin. Adamlar etkinliği bitirir. Ondan sonra hiç kimse ödeme alamaz. Yani multi ile uğraşmayın. Gidin kendinize referans bulun.
Evet sevgili dostlar, çektiğim para LYOTRADE hesabıma geldi. Şimdi benim bu parayla herhangi bir işlem yapmama gerek yok. Sadece şartlarda diyor ki buraya para yatır ve parayı buradan çekersen de sıkıntı olmaz. Ama çekmek için bizim Google iki F A kodunu aktif etmemiz lazım. O yüzden şuradan withdraw diyorum. Bakın şurada şu iki kodu aktif etmem lazım. Ayarlar diyorum. Ardından şu üçünü aktif edeceğim ve ardından para çekim talebini vereceğim. Evet arkadaşlar, ben kodlarımı aktif ettim. Bu arada sadece telefon numaranızı yapmanızı, e, yapmanız yeterli. Yani gidip affedersiniz telefon numarası değil, sadece Google iki F A kodunu yapmanız yeterli. E, maili ve telefon numaranızı yapmanıza da gerek yok. Şimdi ben adresimi alacağım. Şuraya girdikten sonra çekim talebinde bulunacağım. Aldığım adresi şu kısma yapıştırıyorum. Ardından şuradaki L diyorum. Şöyle withdraw diyorum. Kodlarımı istiyorum buradan. Evet sevgili dostlar, ben çekim talebini verdim. Ortalama on beş dakika içinde benim hesabıma gidecek. Şimdi yapmanız gerekenleri tekrar edeceğim. Öncelikle uygulamayı indirin. Ardından bir tane davet kodundan kaydolun. Buraya yirmi altı yirmi yedi dolarlık L T C atın. Ardından L T C'lerinizi geri çekin. Tabi bunları yaparken K Y C'nizin doğrulanmış olması lazım. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.